Bugün 15 Ocak. Hava sıcaklığı 13-14 derece. Arılarda polen getiriyorlar. Şu anda su ihtiyacı için çıkan var. Diğer ihtiyaçları için. Şu arıda mesela yoğun bir polen getirimi var. Daha kar örtüsü kalkmadığı halde müthiş bir insan şaşırıyor gerçekten. Bak şurada dinleniyor arı. Getirmiş poleni. Ölü arıları dışarı atıyorlar. Polen geliyorsa demek ki yavru faaliyeti var ya da buna yönelik bir hazırlık olacağı. Gece sıcaklıkları eksi altına düşüyor, eksinin altına düşüyor. Bu arımızın cinsi Maçehal, Kafkas. Bu karniyol.